Ne dedi anlamadım lan kızın dediğini. Dur.
Who's that?
Erkekler her kız annesine anlatmazlar. Eğer ki seni annesine anlatmışsa muhtemelen çok farklı bir konumdasındır. Seni evin içerisine almış, ailesi olarak görmüştür. Sakın ama sakın o evi başına yıkıp saf ve temiz duygularına zarar vermesine izin verme.
Tüyleri diken diken eden 5 fotoğrafın arka plan hikayesi.
Número 5.
Fotoğrafta görünen bu ucube varlık yaratık değil, aksine hayatında ilk defa am görmüş, yetişkin bir erkek olduğunu biliyor muydunuz?
Número 4.
Uyku deneyi olayında kullanılan bu fotoğraf aslında 15 gün aralıksız LoL oynayan Çinli Sikisuyu adlı gence aittir.
Número 3.
Saat 1'de getirden bir adet portakallı toz içecek söyleyince kapı kamerasına yakalanan kuryenin dehşet verici görüntüsü.
Número 2.
Bu fotoğraf paranormal değil, aksine bu fotoğrafta havada asılı olan adam taşaklarıyla havada asılı kalma performansı gösteriyor.
Número 1.
Amerika'da çekilen bu fotoğraf ormanda 60 yaş üstü seks partisi yapılırken insanların korkup kaçması için arazi sınırına konulmuş kuklalardan ibarettir.
I'm just trying to hit it by the end of the night. Lil' mama so bad and the booty so tight.
You must choose, Mr. Bond. Get your nails clipped or perish in the river below. What will it be, Mr. Bond?
If you are listening, Andrew Tate, You are weird.
Anlıyor.
I'm gonna find you and hang you, Andrew Tate.
What the fuck are you doing?
Piçin mekaniklere bak. Piçin akıl yapısına bak. Hal ve hareketlere bak. Nice one.
Kaskımı geri verir misin? Kaskımı geri ver! Sizin nasıl sikildiğinizi çekiyorum. Porno!
Bu ne? Yatakta hangi hayvana benziyorsun? Kadın, erkeğim. Kadınım ne demek ya?
Hangi cinsiyetten hoşlandığını öğrenelim diye geri zekalı.
Ne diyor? Hangi cinsiyetten hoş... Pardon ananı
Dayanamaz, gerçekleri söyledi bak, dayanamaz. Dayanamaz şimdi.
Greetings. I am Optimus Prime.
Hey, Optimus Prime.
Greetings.
Transform. Hey, Prime.
Greetings.
Are we friends?
You are my friend.
Ay amına koydumun robotu.
Hey, Prime.
Greetings.
Roll out.
Let's roll.
Bunu biliyor muydunuz? Fenerbahçe'nin Galatasaray derbisi
O videodan sonra duvara falan çarptıysa patlarım bu arada. Dümdüz ileri gitti.
kazanma oranı 2.88. İddiayla arası iyi olmayanlar için durumu şöyle anlatabiliriz. Eğer Fenerbahçe kazanıra 100 TL oynarsanız 100 TL kaybedersiniz.
Husband got into my Amazon packages before me.
Amore, I can't compete with this.
Ana avradını sikim anlat hocam ben.
Ah yavrum,
Ya.
Şakaya bak kanka.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Oğlum. Oğlum bu nasıl bir şaka bu? Eşek şakası kanka, bu normal bir şaka mı sence ya?
Evan?
Here.
Shane?
Here.
Yes. yes, please.
Peter Parker?
Here.
These new niggas, yeah, I ain't feeling them, yeah. It's just me and my twin in them. That loyalty, everything. I don't hang with broke bitches, they just be killing my energy. Ain't bringing nothing to the table, then you cannot sit.
Ben az önce ne izledim lan kanka? Ben ne izledim lan az önce öyle? Ne izledim? TikTok editi mi izledim ben az önce? Hiç ruhumla duymadım. Muhabbet sohbete dalmışım sizinle, chat okuyordum amına koyayım.
Hadi gidelim. Nasıl olsa okul ömrümüz boyunca gideceğiz.
Olmaz. Bence çok çalışıp hayata iyi bir başlangıç yapabilmek için okula gitmek zorundayız.
Başka okula gitmek isteyen.
Woman loves most is a man who can slap but can also stroke.
Going in the wind as a cat, the other and it's naked.
Dövmemi Barilla'ya ulaştırır mısınız? Kardeşim sen mal mısın?
Every time you yell at your kids, put a quarter in your no yelling sock and soon you'll have a weapon to beat.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar abartmayın. Acı da hissetmeyin. İnsanlar biz aynıyız. Türkiye'li, Japonyalı, Çinleri, Amerikalı.
Hayatta muz mu yemediniz lan dörrekler? Yesen abi bizden mi gocunuyorsun? Amına çaktıklarım of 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 öf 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 kalktı yazıyorlar ya.
85 boyu.
Oğlum yapmayın lan kanka.
Oğlum adam şey yani kanka, adama bunu yapmayın be kardeşim.
Uzun adam lakabını alan Recep Tayyip Erdoğan.
Bunu yapmayın be kardeşim.
İkinci ve en çok bilinen lakabı ise Reis'tir. Tayyip adını dedesinden almıştır.
Onu bile
Recep adını doğdu.
Kel olursun ama bunu neden sürdün? Bu kelletici. <laughs> Şaka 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 abi.
Vergin bırakıyorum, güzel. Aferin. Aferin.
Hiçbir şey olmayacak ya. Koltuk altı şeyi bu. Saça sürünce ne olabilir? Sürdün mü gerçekten? Bir şey olmaz. Hiçbir şey olmayacak. Öpeyim bir tane.
Çocukta Barış YT bir enayiliği varmış gibi hissettim.
Ne?
Neden sinirlendiğimde tatlı oluyorum?
Tatlı olduğun için ben seni sinirlendiriyorum abi. Ağlama öyle her şey, tamam mı?
Sen ağlatıyorsun.
Özür dilerim. Ama kel olabilme ihtimalim var tabii.
Hey, what number do we call if there's an emergency?
Red.
We're all gonna die.
Oo.
Здравствуйте.
Bir Ebonivon aşığı da
Мама, это еще не все, смотри, как я могу.
Ты нормальный, Герман.
Да.
Oğlum böyle çocuk videoları görüyorum ya, valla çocuk yapasım geliyor ya. Böyle tatlı tatlı çocuk videoları gördüm mü harbiden bak. Bak formumun da zirvesindeyim. Spora falan da gidiyorum. Bak ya bunu olmasın kardeşim. Benim gözümü döndürmeyin. Vallahi bak şakayla karışık günün birinde önünüze koy veririm vallahi birini. Kim dersiniz? Yeğenim mi dersiniz? Yeğenim değil derim ha. Vallahi bak böyle tatlı tatlı çocuk videoları önüme çıkartmayın benim.
Vitamin, metafetamin sakın kullanma abim. Ellerde keleşler Usama
Usama Bin Laden.
Just might marry that nigga today. But then I
Negative sir. Açık konu değil.
Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
O da tartışmaya açık konu değil yani.
I just wanna rewind. I haven't seen you in a long time. You got me feeling.
Ya bozuldum moralim. Kapatıyorum ya videoyu. Yeter artık abi bu. Durma araba videoları, araba videoları ulaşamayacağım şey.